Merhaba gençler, güzel bir ikinci derece denklem sorusuyla karşınızdayız. Katsayıları birden dokuza kadar olan x kare artı mx artı n eşit sıfır denklemi gerçek kökleri yoktur. Buna göre diyor mn sıralı ikilisi kaç çeşittir? Şimdi diskriminant küçük sıfır olacak, gerçek kök yoksa bu da b kare eksi dört a c'nin sıfırdan küçük olması demektir. B katsayımız m'e eşittir. M kare eksi dört çarpı a katsayımız bir, sabitimiz de n küçük sıfır. Buradan da m kare küçük dört n gelir. Şimdi m katsayısını bir alırsak bir küçük dört n şartını sağlayan n yerine birden dokuza kadar olan sayıları verebiliriz. M'i iki aldığımız zaman dört küçük dört n yani bir küçük n. Bu sefer n'i ikiden dokuza kadar verebiliriz. M eşit üç. Yani dokuz küçük dört n. O zaman bu n'i üçten itibaren başlatırız. üçten dokuza kadar. M yerine dört verirsek on altı küçük dört n. Buradan da dört küçük n'den n'i kaçtan itibaren başlatırız? beşten itibaren. M'i beş alırsak arkadaşlar yirmi beş küçük dört n. N'i yediden itibaren başlatırız. M'i altı alırsak arkadaşlar otuz altı küçük dört n yani dokuz küçük n. Bu şartı sağlayan herhangi bir değer yok kümemizde. M'i yedi alırsak kırk dokuz küçük dört n, bu da sağlamaz. Şimdi o zaman m beşe kadar verilir. M bir olduğunda kaç farklı değer var? dokuz tane, sekiz tane, yedi tane, beş tane. Buradan da üç tane var. Toplam dokuz, on yedi, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz iki. Arkadaşlar iyi çalışmalar, kolay gelsin. Kanalı takip etmeyi ve önermeyi unutmayınız.